Süper Lig'in son haftasının ilk on biri. Kalede Mert Günok var. Beşiktaş'ın bu haftayı galibiyetle kapatmasında yine büyük rol oynadı. Sağ bekte haftanın oyuncusu Trabzonspor'dan Pedro Malheiro çok klas bir hat-trick yaptı. Her golü birbirinden güzeldi ama kafa golü ekstraydı. Sağ stoperde Mert Müldür'ü koyacağım. Üçlünün sağ stoperi olarak oynadı. Gayet de iyi iş yaptı. Golünü de attı. Sol stoperde Samsunspor'dan Van Drongelen ki e, Samsun'un savunma dörtlüsü iyiydi ve Kayseri deplasmanından gol yemeden iyi çıktılar. Sol bekte kaybetmiş olmasına rağmen Konyaspor Guilherme'yi koyacağım yine de. Hem maç boyu iyi oynadı hem de ters ayağıyla sağ ayağıyla mükemmel de bir asist yaptı Kramer'in golünde. Kaybettiler ama kaptan yine işini yaptı. Orta sahada Göztepe'den Deniz, Kasımpaşa'yı paramparça ettiler ve Deniz yine hem asistini yaptı hem de çok güçlü bir performans. Yanında Rize'den Amir Hadziahmetovic iyi oynadı. Onlar da deplasmanda kazandılar, Hatay deplasmanında. Sağ kanatta Edin Visca maç üç sıfıra geldiğinde üç tane müthiş asist yapmıştı. Üçü de üç asist de birbirinden güzel e, asistlerdi. E, o yüzden müthiş bir performans ondan da Pedro gibi. O da asist ettiri yapmış oldu. on numarada Tadic bir gol bir asistle yine damgasını vurdu Konya deplasmanından Fenerbahçe'nin çıkmasında bence yine başrol oynadı. Sol kanatta Barış Alper Yılmaz. O da Galatasaray'ın Başakşehir deplasmanından çıkmasında başrol oynadı. İki tane çok güzel sol ayak golüyle ve Santrfor'da da Romulo bir gol bir asist yaptı. Belki çok böyle skor olarak çok yüksek değil. Herkes birer gol attı zaten. Marius Mouandilmadji'de, Piontek'te, Koita'da, Santrfor'ların hep birer gol attığı haftaydı ama Romulo oyun olarak da damga vuruyor. Bir gol bir asist ve yine müthiş bir gol. Bu kez çalımlarla attı. İki hafta önce otuz metreden şutla müthiş gol atmıştı. Bu kez çalımlarla çok güzel bir gol attı. Benim on birim böyle. Sizlerin de on birini yorumlarda bekliyorum.